Hadi bismillah deyip hamura giriyoruz.
Bak.
Çok lezzetli bir çörek olacak. Kabarmış iç dokusuyla, lezzetiyle farklılık yaratacak. Cumartesi, pazar, beş çayların, yani nerede istiyorsanız yapabilirsiniz. iki adet yumurta, bir su bardağı ılık süt, yarım su bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı şeker, bir paket kuru maya, yani instant maya veya yaş maya da kullanabilirsiniz. Aldığı kadar un, tuz. İç harcı için e, kahvaltılık acuka, üzeri için susam. Acukayı da zaten kendiniz evde salçalarla ve baharatlarla yapabiliyorsunuz. E, yazdan yapmış olduğunuz soslarınız varsa bu aşamada onları da değerlendirebilirsiniz. Özel bir sos tercih etmenize gerek yok. Bizim tamamen evimizde ne varsa onu kullandık. Şimdi hamur yoğururken şöyle hemen bir elimi tabii ki yıkıyorum.
Bizim soslarımız bitti, yoksa ben sana acukayı bizimkinden verecektim Nermin de.
Aynen öyle. Ellerimizi yıkıyoruz şöyle. Bu olmazsa olmaz değil mi? Ee, sonrasında üzerine sarısını ayıracağız.
Bir yumurtamız.
İlk etapta yumurtamızı kıralım. Yumurtaların kabukları da böyle bir garip bir sert, anlatamam yani. Şöyle, evet. Bunu da kıralım. Ee, yumurtaları kırdıktan sonra
Çırpma telini arıyorsun değil mi?
gözüm bir gitti.
Fark ettim. <laughs>
Şöyle yağımı koyuyorum. Şimdi ben her şeyi çırparak eklediğimde çok daha böyle özleşmiş bir hamur elde ediyorum. Yani bu birazcık evde üşengeçlik seviyenize bağlı. Direkt elinizle karıştırıp da hamuru yoğurabilirsiniz ama malum ne kadar böyle özleştirirseniz önden o kadar daha iyi oluyor. Şeker ve mayayı da tabii ki ılık sütümüzün, suyumuzun içerisine bırakmış oluyoruz. Şöyle bir miktar e, özleştireceğiz. Tuzu daha ilave etmedim. Tuzu unla birlikte vereceğim. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Eldiveni de takayım ki elim güzel, kaliteli bir hamur yoğuruyoruz.
Haydi bakalım.
Hamuru yoğururken sabırla yavaş yavaş unu ilave ederek yoğuruyoruz. Çok sert, çok un ilave ettiğiniz hamurlarda maya kokusu olur. O maya kokusunu zaten hiç kimse sevmez ve gerçekten ikinci günde taş gibi olur, yemek istemezsiniz. Bizim yapacağımız bu hamurda maya kokusu da olmayacak. Pofuduk pofuduk bir hamur olacağı için ikinci günde ısıtıp rahatlıkla yiyebilirsiniz. Dilerseniz tavada iki dakika içerisinde, dilerseniz fırında ısıtabilirsiniz. Şöyle bakın yoğuruyorum. Özellikle uzun zamandır yoğurmadığım için gösterdim. Yoksa biz sabahtan hamurumuzu hazırladık. Hatta köşede mayalanmış. Ama gene sizinle paylaşmak istediğim için püf noktalarıyla şöyle yoğuruyorum.
Bence bu hamurun reçetesi çok güzel ama hanımlar kaçırmasınlar.
Şöyle güzelce toparlaya toparlaya. Bir de bir bıçak alayım.
Eldivenini ayıklayacaksın değil mi?
Aynen şu elimden hamurlarımı bir alayım. Ee, şöyle birazdan biz de Balıkesir'e doğru yola çıkacağız. Hazırladın mı bavullarını Serpil Hanım?
Hazır.
<laughs> Bendeki rahatlık yok.
Akşamda.
Bendeki rahatlık kimsede yok.
Ha, rahat ol.
Hastayım ama ya. Vallahi hiç tadım yok ya. Akşam yattım uyudum.
Ben sana giderken yolluk hazırlarım.
Vallahi ben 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 uy- uyurum.
Böyle keyfin yerine gelir inşallah.
Uyuyarak giderim artık herhalde.
Yok ya uyuma ya, ben sıkılıyorum o zaman.
Niye, senin sesinden zaten uyuyamıyoruz. Ne mümkün de.
Ama uyuma uyuma.
Allah e, konuşuyor da konuşuyor. Yok kahve alacağım, yok içecek alacağım, yok orada inelim birazcık hava alalım, yok zeytinciye uğrayalım, yok pişmaniye alalım.
Evet ama yani güzel olur yani.
İki dakika çenesi durmuyor. İki dakika.
Ben sıkılırım, ben yolda uyuyamam.
Şimdi, geçen ben küpemi falan çıkarmışım. Gözlüğümü çıkarmışım. Telefonu güneşe bırakmışım. Bir uyandım küpe yok. Diyor ki verdin ya diyor bana. Hiç farkında değilim.
Tabii. Ya sen bak işte ben uyuyor olsaydım düşürecektim falan yani.
<laughs> Küpe gitti. Sana mı verdim?
Baya bak şimdi uyuyorsun ya böyle yattı, kafan sağına düştü. <laughs> Buradan bunu çıkardı, elini aldı böyle tutuyor. Ben de aldım oradan, haberi yok.
Hiç haberim yok. Uyandım küpe, küpe arıyorum.
Telefon dizlerinin üstünde güneşte. Ama o dönüşte oldu.
Ya valla.
Giderken Allah için çok keyif. Ya giderken de gelirken de keyifliydi de.
Tabii e, Rabia'nın repertuarından şarkılarla birlikte tabii
Şimdi oturuyorsun orada, onu hazırlıyorsun Rabia.
repertuarımızı hazırlıyorsun. Murat Bey de zaten bir şey yapıyor, basıyor, aman aman.
Ay evet.
İki dakikada oradayız zaten. Ama e, hız kurallarına uyuyoruz şimdi. Yanlış örnek olmayalım burada. Canımızı tehlikeye atmıyoruz. Zaten gel, hoş geldiniz Murat Beyciğim. Murat Beyciğim de stüdyoya geldi. Birazdan çıkacağız. Ve özellikle bizim de Murat Bey istememiz de Serpil.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bunun sebebini ben direkt söyleyeyim. Ee, Nermin'in yolculukta şey sıkıntısı var.
Beni araba tutuyor ya.
Kullanmadığı arabada problem yaşıyor çok ciddi.
İnanılmaz kötü oluyor. Ama hiç geçen sefer gram...
Onu şey yazdı, Orhan şok oldu şu an.
<laughs> Evet.
Vallahi öyle biliyor musun?
Yani düşünsene kendi kullanmadığım arabaya binemiyorum. Bulanıyor midem. Yani daralıyorum. Başım <laughs> dönmeye başlıyor.
Bir kere Tuzla'ya gittik. O aracı kendi kullanmıyor. Allah'ım arabadan bir indirdim, duramıyor ayakta.
İki ileri bir geri. Yok.
Ee, fena oluyor.
Bulantı yapıyor. Kendim bulantı yapıyorum.
Onun için şimdi e, sağ olsun Murat Bey'le bir yollarımız kesişti.
Ama benim annem de hep öyle ya.
Çok keyifli oluyor.
<laughs> Serpil'in. Şu an geliyor gidiyor.
Seste mi problem var yine, mikrofonda mı bakayım mı?
Hmm. Arkada temassızlık var. Serpil orayı hallediyor şu an.
Dur. Ee, Aziz'in maaşının yarısını ben alacağım.
Evet şu an oldu galiba.
Oldu mu?
Konuşun Yüksel Eser. Ha, doğru, Yüksel Bey'in <laughs> kullandığında da olmuyor. Hemen kıskanır. Şimdi biz Murat Bey'i övdük ya burada. Hemen kıskanır.
Aa,
Ha, benimkinde de diyor hiçbir şey olmamıştı diyor. <laughs> E tabii canım çok sallanmayacak araba yani giderken. Trafiğe de kalmayacak. İnşallah bugün de kalmayız.
kalmaz inşallah.
Tabii e, öncesinde Pınar Eliçe vardı. Bugün stüdyomda sürekli misafir ağırlıyoruz. Murat Bey de erkenden geldi. Neyse, kayınvalidesi seviyormuş.
Dakik.
Yemekler pişecek, sofraya oturacak. Evet, bakın çok güzel.
Vallahi bunun reçetesi çok güzel bir hamur.
Bakın elimde hiç gram hamur kalmadı. En sevdiğim hamur.
Keyifle yoğur.
Ve e, iyice öz... bana şey diyorlar, ham, sen hamur yoğururken biz burada şey oluruz, empati yap.
Gaza bak izlerken öyle oluyorsun.
Mu- muhteşem oluyor diyor yani.
Şimdi ben seni şurada şöyle izliyorum ya bak benim de bir el atasım geliyor.
Şuradan eliniz diyor şey yapıyor diyor, o hamuru topluyorsunuz falan.
Evet.
Hafta sonu da ne yaptım ben, bir şey yaptım.
Bak.
O zaman da çok beğenmişler. Ne yaptım ben hafta sonu?
Evet gördüm. Hamurla bir şey yapmıştım da şimdi unuttum. Yalnız ben de Nermin'i adım adım takip etmeme ne demek.
Ne yaptım ben? Ha, börek yaptım, samsa çöreği. Hı.
Ha bak hatırladım.
Samsa çöreği yaptım. Yok yüksek, hiç sen aklımın ucundan geçmiyorsun hamuru yoğururken. <laughs> Hiç geçmiyorsun. Ona sinirlendiklerime geçiyor. Sen, sen yok yok. Bakma seninle tartışıyoruz, şey yapıyoruz ama işte doğanın kanunu, yapacak bir şey yok.
İşte seviyoruz da.
Ne yapacaksın? Her zaman iyi olamıyorsun. İyi olmak istesen de bazen işte senin gibi.
Bunu Yüksel Bey evine götürsün yap.
Aa Yüksel Bey, biz çıkacağız programdan sonra. Sen bunu götür böyle.
Çok güzel vallahi bak.
Valla ekmek yap bak. Of, çok güzel oldu.
Oturur terasında yersin.
Mis.
Hı.
Daha kendi evine geçmedi mi?
Yok yok geçemedi Nermin geçemedi. <laughs> Kaldı.
Program bitince sana bir anlatım yapacakmış.
Yok gerek yok hiç gerek yok.
Yapma yapma, biz çıkıp gideceğiz hemen.
Yok yok hiç öyle şeyler ben merak etmiyorum. Sen rahat ol.
Alayım ben bıçağımı. İki beze yapacağım.
Yok tek yapmıştık. Ortadan bölüyorduk ya burgu gibi. Öyle yapmayacağım.
Yok, bunu burguyu ayrı ayrı yapacağım.
Ha tamam.
Hı hı.
Okey.
Tarifimde öyle bu.
Sunucum son dakika fikrini değiştirdi.
Yok, öyleydi. İki tane ayrı beze yapıyorsun. Sen gene videomu izlememişsin.
Aa, rica ederim. Bu sefer.
Aç izle. Aç şimdi izle, ver.
Ponçik. Ver bak ister.
Ver. Öyle burgu değil bu, örgü. Bildiğin Paskalya, hayır, Paskalya çöreği gibi.
E, tamam işte böyle böyle.
Kesik yok bunda canım. Aç göster. Benim attığım videoyu göster.
Tamam kahve ısmarlayacak mısın yolda?
Ismarlarım ama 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 benim dediğimse basacağız, hiç durmadan gideceğiz.
Ya. Tamam tamam varım varım. Pilavdan döneni kaşık kırılsınlar mı?
Kırılsın. Ben gördüğüm şeyi asla unutmam. Bir şey atlıyorsun. Ben gördüğüm ve sana attığım bir şeyi asla unutmam.
Ben de onu... Üçüncü tarif.
Serpil Hanım. Hey.
Başka... <laughs> Sevgili sunucum şu anda izliyoruz.
İzle izle sen. Benim videom zaten, biliyorum nasıl yaptım herhalde.
Hı.
Sen izle bence.
Tamam vallahi izliyorum. Rabia. Galiba kahve gitti.
Ha, Murat Bey falan da kandıramazsın. Ben a, burada bak adam şahit oldu.
Dur. Dur bakayım. <laughs> Çabuk hadi.
Ne yapacağım? Elimi öpeceğim mi?
Öperim ama şey elini öptürmez.
Hah, kestik.
Tamam. Ay kesmişiz.
Ha, sonra dikdörtgen yaptık, çöreği sürdük, rulo yaptık.
Sonra
Hey hey, sen gidiyor ki geliyor.
bak bak bunu da kesiyor ama Nermin. İzler misin lütfen?
Onu kesmiyor canım. Kesmek yok.
Bak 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 izle. Allah cezanı ver.
Kesmek yok Serpil ya.
Gitti. Rabia rahat ol, kahveler gitti.
Benle inatlaşıyor ya.
İnsan şuradan göz kırpar abla öyle değildi diye. Gitti kahve gitti.
Benle. Bir de diyor ki sunucum son anda diyor şey fikir değiştirdi diyor. Ben kendi yapacağım tarifi bilmem mi? Oh iyi oldu sana.
Gitti kahveler.
Bir daha benimle inatlaşmazsın aşko.
Doğru söylüyorsun. Rabia Ati'den giderken alalım da bari durmadan gideceğiz ya.
Zaten yakın üç saat değil mi Murat Bey? Durmaya gerek yok. Allah'ım ne güzel şey değil mi? Bir şey dikkatli izlemek, iyice bakmak.
Şu an utandım, farkında mısın?
Bükemediğin eli öpeceğim bacım. <laughs> Bak ya kıyamam ha. Böyle de kabul eder ha.
Vallahi yani.
Ben o... Yok artık Yüksel. Senin onun elini öpmen lazım diyor.
Ne diyor?
Senin onun elini öpmen lazım çünkü sonunu atlıyor.
Aramızda en büyük o bir kerem. Eyvah bile benim yaşımla ilgili karışmasın oradan.
Evet, en büyük sensin. Evde de kalmışsın.
Balıkesir'e gel de Balıkesir'deki hanımlar yine seni böyle bir şey ettirsinler. Gel gel.
yetmiş dört doğumluymuş o. Sen de ondan eksikiymişsin. Ne varmış yani?
Tabii tabii altmış doğumlu, yalan söylüyorsun yani.
<laughs> Yalan. Serpil anladın mı nasıl yapacağımı?
Evet.
Gördün değil mi aşkım?
Gördüm. Çok haklısın. Şu an ne diyeyim bilemedim.
Senin canın sağ olsun.
Kahve gitti gitti Rabia, bekle. Sen içersin kahveyi, ben de içerim kahveyi. Hı.
Ay işte hayat ya. Hayat sev hayat seviyorum ya.
Kaldık Ati'nin eline. Ha? He, o zamana kadar hiç durmadan diyor ama.
Olsun. Vakit kaybetmeyeyim.
Ben sana yastık alayım canım sunucum. Sen arada bir uyursun.
Nasıl? İkiniz aynı anda konuşuyorsunuz Yüksel'le Zafer. Bir tane bir de iki oldu. Tek tek gelin.
Ha mola verelim diyor. Tabii Zafer'in de işine geliyor bak. Canım benim.
Ha.
Ha.
Bizim yaptığımız acukacı, acuka Yüksel'deymiş.
Ha.
E, yiyormuş ara ara. Şimdi aklına gelmiş. Çok da güzelmiş. E, Zafer de diyor ki abla diyor bir kere bari verelim. Yok, kurunun yanında yaş da yanıyor Zafer. Yapacak bir şey yok oğlum. Bu çok emin yaptı ya kendinden. Bir de ben emin olduğum konuda iddiaya girerim. Bunu hiç herkes çok iyi bilir.
Aslında ben de öyle yapardım da bugün işte yol heyecanıma vermem.
Murat Bey artık basacağız gaza gideceğiz.
Rabia'cığım e, canım sunucum oradan yastık ayarlayalım. O yorgun biraz böyle kafasına koyar.
Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya.
Yo yo sen, de, do, yok dedik artık, mola yok yani.
Allah'tan şeyine falan girmedik ha, paralı maralı böyle.
Ama ne olacak? Ben sana kahve ısmarlardım. Sen de bana. Mis.
Evet efendim, şöyle bu sefer kesme falan yok. İkili rulo yapıyoruz şöyle.
<laughs> Kes. Ben diretiyorum.
<laughs> Şöyle ruloları yaptıktan sonra şöyle birazcık büyütebilirsiniz kıymetli izleyicilerim.
Dur ben peçetemi alayım.
Ee, aynı şekilde bunu da buradan gelip rulo yapıyorum. İnanılmaz güzel, renkli, o kadar güzel bir hamuru var ki nasıl güzel kabaracak. Böyle şok olacaksınız yani.
Hamur çok güzel vallahi, reçetemiz çok güzel oldu.
Ee, kesinlikle deneyin. Ne derler?
Dur şöyle alayım önünden.
Pişman olmayacağınız bir tarif.
Şunu şöyle yapayım, kirletemesin. Hı. Oh.
Ha, ütü yapacaksın. Aferin aşkım.
Ha, gidiyorum diyor.
Ah Rabia, akıllı kız. Seviyorum. Çalışkan kızı seviyorum.
İşte beni, bizi, beni bir patlattı ama olsun.
Ne patlatacak sen kendin benle ina, inat, Nermin'le inatlaşmayacaksın.
Oradan göz kırpar insan ablasına, abla girme der.
Nermin bilmediği bir şeye girmez. Ne derler?
Bak.
Islak zemine basmalıyız mı derler?
Yaşa, yaşa basmaz, basmaz, yaşa basmaz mı?
Basmam.
Yaş tahtaya basmaz.
Basmam yaş tahtaya. Şimdi bunu bu şekilde iki rulo yapıp ör, örgü gibi aslında yani döndürdük. Çok da örgü diyemeyiz. Ee, sonrasında kıymetli izleyicilerim şöyle aldım.
Doğru söyle. Oh mis.
Üzerine şimdi yumurta sarısını süreceğim. Bu tabii kabaracak.
Hatta bunu ben
Böyle rahat bir alana koyun ki güzelce sen e, oraya koy. Ben hemen yıkıyorum elimi, geliyorum.
sana bırakıyorum sürme işini o zaman.
Yok, yak, yakar. Hı hı. Yumurta sarısı o yüzden sürüyoruz. Ee, bir de susam atacağız. Ee, acukadan sürerseniz şey olur, böyle kararır yüksel eser.
Yapışsınlar. Aa yok yok. Hmm.
O yüzden tehlikeye atmıyoruz. Teşekkür ederim. Öğretiyoruz biz de işte, ne yapalım. Yarın öbür gün beğenmezsin bizi. Yarın öbür gün beğenmezsin bizi. Bakın çok güzel oldu. Yüksel nasıl kaybetti Serpil, gördün mü?
Ha?
Aa, nasıl kaçırdın ya, çok heyecanlıydı. Dedi ki bunu izledim dedi, ortadan ikiye bıçakla böleceksin dedi, böyle dedi öreceksin dedi. Dedim ki Serpil öyle değil dedim. Benim attığım tarifi ben bilmiyor muyum dedim. Yok dedi, öyle dedi, bak sen son dakikada değiştirdin dedi. Dedim değiştirmedim, aç videoyu dedim. Videoyu izledi, ayrı ayrı iki silindir yaptığımı gördü. Ve şu an e, Balıkesir'e e, molasız bir şekilde gidecek, kahve mahve yok.
Molasız.
Süper, çok mutlu oldu, bak kahkaha atıyor.
<laughs> Hakikaten mi?
<laughs> Nasıl mutlu oldum, sanki yanımızda. Dedim ki durmak yok artık.
Yüksel Eser sen boşuna gülüyorsun da. Niye biliyor musun?
Çünkü akşam gala yemeğimiz var zaten, ben ancak varıp hazırlanırım.
Benim sunucum kıyamayıp yolda der ki üç dakikalık mola veriyoruz çabuk ol der. Ben hallederim o arada. Sen boşuna gülüp sevinme canım benim.
Sen de hiç öyle hayallere kurma.
Ya yapmaz mısın?
Yok canım benim.
Ne olur ki bir kerelik yapsam.
<laughs> Sen benimle az önce inatlaştın mı? Ha.
Ya ama ben de çok emindim Nermin.
Ha. <laughs>
Neyse Ati'nin kahvesine kaldık, iyi mi oldu?
Ne?
Din, dinlemez. Yok, o kadar işkence yapmam yani. Kıza da o kadar değil yani yüksek.
Daha ne diyor?
Ben diyor dün yaşadıklarımı anlatayım, onu dinlesin diyor. Molayı da verin diyor. Dedim.
Adamın ruhuna bak ya.
O işkenceye gir sokmam o kadar yani.
Ruhuna bak. Öleyim de kurtulsun bari.
Öleyim, öleyim inşallah.
<laughs> Tövbe tövbe.
Evet efendim, nasıl güzel oldu bak, şimdi orana yakın getireceğim. Ona sen zahmet etme, ben geliyorum bak. Ee, şimdi görüyor musunuz? Görüntü şu an ekranda. İnanılmaz güzel bir şekilde örüldü. Ve ne yapıyoruz efendim? Önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırına vereceğiz. Ee, güzelce kabaracak. Hatta yüz seksen yapalım da içi de güzel pişsin.
yüz seksen olsun bizim olsun.
Acelemiz yok. Hah, şöyle yüz seksende.
yüz seksen olsun bizim olsun Nermin.
yüz seksende şöyle yavaş yavaş pişsin. Alt üst bir ayar yapalım. İçini çeksin. Bak, bak. Sıcak mı dedim ama kurtardı. Ah, vallahi şey buz pateni gibi kayıyorum Serpil burada.
Gitme gitme.
Gidiyorum ben.
Düşeceğim, Allah vermesin.
<laughs> Coşar'ın dediği olacak bir şey değil. Ama bana olacak.
Ay Allah vermesin, hatırladım.
Bir adamın ağzı ayrı çıkmaz, ağzı ayrı çıkmaz zaten.
Bir şey söyleyeyim, ben bazen korkarım öyle şeyden, biliyor musun?
Şimdi aha vallahi billahi bismillahirrahmanirrahim. Sağ salim atlatırım inşallah. Şimdi ben bunu kesmeyeyim. Çok sıcak. Şöyle yapayım. Çok kıyamadım yani. Birazcık sertleştiğinde daha güzel şekil alacak. Kıyamadım ya. Vallahi kıyamadım.
Git burada.
Kesersem çünkü hamur olacak. Ama şuradan şunu şöyle gösterebilirim. Bak. Bak.
Kesme de bence Yüksel Bey götürsün.
Bak, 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 bak. Çok güzel. Hmm, acuka falan böyle şimdi bunun içinde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.